Evet, yaşınızı tahmin edeceğim. Bir dakika.
Yemin et.
Hey, yaşınızı çok kısa sürede tahmin edebilirim.
Yalancı. Yalan.
İddiaya girelim mi?
Nesine lan? Kim bu? Olumlu bak. Olumlu bak, iddiaya giriyoruz. Eğer sen benim yaşımı doğru tahmin edersen ben canlı yayında götümü açacağım.
Aa!
Sen olumlu bak, kimse artık sen götünü açacaksın. Girdik iddiaya, bitti.
Abi yapma. Abi yapma.
Oğlum o sonuçta yok ki burada.
Sadece 6 basit aşamada bulacağım.
Abi sana yaptıracak onu.
Tamam.
Bir kağıt, kalem ve hesap
Bizde o yok diye açmayacağız.
Kağıt kalem hesap makinesi lazımmış.
makinesi alın. Hazır mısınız?
Dur abi dur amına koyayım. Hesap makinesine gerek yok. Benim kafa zehir. Söyle. Kağıt kalem önümde.
O zaman başlayalım. 1.
Ekran verdik mi lan?
Evet.
Evet.
1'den 9'a kadar bir sayı seçin. Mesela en sevdiğiniz sayı olabilir.
1'den 9'a kadar seçtik.
3 mü, 5 mi yoksa
Tam seçtik. Yok seçtik
Bir
25 mi?
seçtik.
<laughs> Şaka şaka.
numaralı kankim abone oldu.
Sonradan unutmamak için
Şakayı gördünüz mü? Anasını sikeyim Cem Yılmaz! Bak geldi.
Evet.
Şakayı gördünüz mü? Bak iyi dinle. Bak her yerde bulamazsın amcık. Bedava adam sana burada espri yaptı. Bak.
mesela en sevdiğiniz sayı olabilir. 3 mü, 5 mi yoksa 25 mi?
25 mi? Bak.
<laughs> Şaka şaka.
Ay şaka. Yakaladın hani 25 1'den 9'a kadar değil ya. <laughs> Anladı. Hani 1'den 9'a kadar diyor 25. <laughs>
Sonradan unutmamak için seçtiğiniz sayıyı not edin. Bu sayıya x diyeceğiz.
Tamam bu x.
2. X olarak tabir ettiğimiz sayınızı 2 ile çarpın. Yani x çarpı 2. Evet, bu çok kolay.
Tamam.
Hesap makineme dokunmadan bile yapabilirim.
Bulduk.
3. Şimdi çıkan sonuca 5 ekleyin.
Tamam.
Yani x
Usta sen embesil bir orospu çocuğu mu zannediyorsun bizi? Bunlar için hesap makinesi mi istedin gerçekten bizden?
çarpı 2 artı 5. İşte böyle. Sırada ne var?
Oğlum 2x diyor bunun. Ne 2x ya? 5'e top. Ne anlatıyor lan bu amına koyayım? Dur bakayım bir.
3. Şimdi çıkan sonuca 5 ekleyin.
Abi ha bu çıkan sonuç random herhalde, tamam.
Yani x çarpı 2 artı 5.
X çarpı 2 mi? Ne diyor lan bu amına koyayım? Oğlum dur, baştan mı yanlış yaptık? Aç şunu baştan. X çarpı 2 nereden çıktı ya?
Bilirim.
Abi x senin oradaki tuttuğun sayı.
İddiaya
2 ile çarptın. Yani 2x kaç tutursan.
Tamam dur, ben komple bütün videoyu yanlış algıladım herhalde, dur.
girelim mi? Sadece 6 basit aşamada bulacağım. Bir kağıt, kalem ve hesap makinesi alın.
Tamam bulduk.
Hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Dur dur, <laughs> kafam karıştı.
Sonradan unutmamak için seçtiğiniz sayıyı not edin. Bu sayıya x diyeceğiz.
Hesap makinesi gerekiyor.
2. X olarak tabir ettiğimiz sayınızı 2 ile çarpın.
X olarak tabir ettiğiniz sayıyı 2 ile çarpın. Tamam. Çarptık.
Yani x çarpı 2. Evet.
Adam malı anlatır gibi anlatmış. Benim gibi amcıklar anlamıyor demek ki.
Bu çok kolay. Hesap makineme dokunmadan bile yapabilirim.
Tamam.
3. Şimdi çıkan sonuca 5 ekleyin.
Abi çıkan sonuca 5 ekle diyor amına koyayım. Ha şimdi oldu, bu 2x'in bir önemi yok yani. Tamam. Doğru gidiyormuşsun zaten, kafamızı sikeyim.
Yani x çarpı 2 artı 5. İşte böyle. Sırada ne var?
Burada kafa karıştırıyor. X çarpı 2 diyor. Burada 2 ile çarpmayacağız bir daha. Yani burada ikinci işlemi de koymuş içine.
Aynen, bir daha yapma. Aynen.
Yani sunucunun hatası.
Bence de.
4. Çıkan sayıyı 50 ile çarpın.
Çıkan sayıyı 50 ile mi çarpayım? Anasını sikeyim, bu fazla oldu dayı. 19 çarpı 50. 100 olsa 190, 190 bölü 2. 95. Yo, 950. Doğru mu? Çarp bakayım, 50 çarpı 19 yap, 950 mi?
Evet abi 950.
Tamam, 950.
İşler biraz zorlaştı. Hesap makinesini kullanmanın zamanı geldi.
Yo, amcık kullanmadık işte.
X çarpı 2 artı 5 çarpı 50.
Hadi Allah aşkına sonuç bu dede. Bir taşak geçelim seninle.
5. Şimdi devreye doğum gününüz giriyor. Bu yıl doğum gününüzü kutladıysanız çıkan sonuca 1770 ekleyin.
Tamam, doğum günü. Abi 2020 kutladık. Şu an doğum gününü kutlamayan çok az insan vardır ki. Çıkan sonuca 1770 mi? Artı 950. 2. Tamam, 2720 oldu. Ananı sikeyim.
Bu harika güne daha varsa 1769 ekleyin.
Yok. Yok.
6. Umarım 4 basamaklı bir sayı elde etmişsinizdir.
Evet.
Etmediyseniz hesaplamalarınızda bir şeyler ters gitmiş demektir. Bu durumda tüm adımları baştan tekrarlayın.
Çok ettik.
Son aşamaya geldik. Doğum yılınızı çıkan
993.
sonuçtan çıkarın.
Çıkar bakayım, 2720 eksi 1993 yap.
Çıkan sonuç 3 basamaklı bir sayı olmalı.
Çıkart abi. Ben çıkartırım da burada uğraşmak istiyorum.
727.
727 tamam.
İlk rakam başta seçtiğiniz sayı olacak. Sonraki iki rakam da
Ne? İlk rakam başta seçtiğiniz sayı. Evet doğru.
yaşınız. Eğer hesaplamalarda herhangi rakam da yaşınız.
Evet chat hayırlı uğurlu olsun.
Başta seçtiğiniz sayı olacak. Sonraki iki rakam da yaşınız.
Adam, adam.
Beklenen an geldi abi.
Abi.
Eğer
Efendim abi ben...
Adam, adam.
İyi yönden bakalım, izleyici sayısı 20 bin artacak yani.
Kardeşim ben 28 yaşındayım amına koyayım.
Bu 27 buldu.
Nasıl 28 yaşındasın sen?
Ben 90. Kardeşim 2021'e 10 gün kalmış.
Yani şimdi.
Adam, adam.
Hesaplamalarda herhangi bir hata yapmadıysanız.
Chat açık ama gene de sen bilirsin.
Göt yazmış.
Peki gerçekten bir anda açman yok mu?
Bak şimdi. Durdurayım mı chat'i? Hazır mısın? Bak.
İşte...
Bak şimdi chat'e bak.
Ama abi.
Abi açma ama twerk yap.
Aa.
Ama twerk yap.
Bence de.
Aboneler düştü yalnız. Aç.
Adam,
Tamam, atın susturun. Kardeşim iddiaya girmedik. Adam olsaydı açar deseydi ki ben de açacağım tamam. Girmedi iddiaya. Ne yapayım amına koyayım.
Ha.
Yani girmedi.
Ataberk abi.
Ya Ataberk abi sadece iddia sundu.
Tamam Ataberk abi.
Tamam adam iddiayı kabul etti mi kardeşim?
Tamam Ataberk abi. Tamam.
Yani peki bir şey soracağım. Şimdi insanlar gülüyor, eğleniyor da arada aç yazanları görüyorum cidden. Yani şöyle bir varsayım yapalım. Gel vallahi bak siktir et videoyu falan. Gel bir şey söyleyeceğim sana. Allah aşkına bir gel. Dayı aç yazanlara soruyorum bunu. Ciddi soruyorum ama makara değil bak. Sence ben burada götümü açmam demek ne demek? Ataberk Doğan'ın bitmesi demek. Doğru mu? Şimdi canlı bir şekilde ben burada açtım götümü size göz çıplak. Bütün internet bununla yıkıldı falan. Benim hayatım bitti. Sizce böyle bir şey mümkün mü? Ciddi soruyorum. Ciddi soruyorum. Bir daha hiçbir yerde yokum. Mahkemeler falan canlı yayında götünü gösteren adam. MyNet'te bankoyuz falan.
Açma.
Açma. Açmaya
Yani Bunu
Aç.
Adam, adam.
ciddi bir şekilde yazan embesil, şimdi bir makarasına yazan vardır. 2 saniye 3 saniye yazar. Güleriz eğleniriz. Chat bak biz de güldük burada. Bir de bunu devamlı olarak akıtan embesil orospu çocukları vardır. Doğru mu? Şimdi bu makara evet götümü açacağım dedim. Bu olay yaşandığında aç diye komiktir güleriz. Aç spamı gelir. Ama yayının 30-35. saniye yani sürekli aç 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 aç. Bu amçıklık olur değil mi? Bak mesela ilk başta aç yazarsın komik olur. Değil mi? Böyle birden spam gelir bak ekip de güldü, Serhat güldü, Eren güldü falan. <laughs> Komikti çünkü. Ama bunu bir uzatırsan ne olur? Adamsın. Bak kendi cevabını kendine adamsın. Amiraç seviliyorsun kral. Güzel kardeşim teşekkür ederim. Abi bildi bilmedi kardeşim ben 28 yaşındayım tam sikilecek yaştayım. Bora Kutlucan bir diamond göndermiş çok teşekkürler. Fatihan abi hemen açma sabun alıp geliyorum. Asayiş Berkemal 10 gün daha 27'sin ama keşke 28 olsun. Keşke bu videoyu 10 gün sonra izleseydik. Gerçi İbni onun da bakını bulmuş. Diyor ki eğer diyor doğum gününüz geçtiyse diyor şunu yapın diyor. Sayıyı bir çıkar diyor. Her türlü sikecekmiş bizi. Ama tuttum sayıyı nereden biliyorsun sen bu amına koyayım?
Abi doğum günü veya yılını sorduktan sonra bulması çok basit oluyor ya.
Ya matematik.
Baştaki yalan amına koyayım. Bizi sikişe getirdi kayıntıda. Murat Gülşen yüzünü görelim kanka, siktir et bu ipneleri ya.
Aynen.
Murat senin var ya, Allah'ına kurban olurum ya.